Herkese merhaba. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Sizler için yine bugün de izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bu falımız izleyen kişiye özel arkadaşlar. Burcunuz, yaşınız ve cinsiyetiniz önemli değil. Bunu bir hatırlatmasını yapayım. Bu arada özel açılım yapmıyorum. Kanalımda vakit buldukça daha fazla video paylaşarak sizlerle bir araya geliyoruz. Ama onun haricinde özel açılımım yok. Ara ara sorulduğu için böyle toplu hatırlatma yapıyorum arada. Bir de arkadaşlar burçlara da tekrar bir haftaya kadar başlayacağım. Ekim ayı açılımlarına. Tarotla başlayacağım. O zamana kadar da sabahları izleyene özel kahve falı, akşamları da izleyene özel tarot falıyla devam ediyor olacağım. Sizler de kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayın. Bir de hatırlatmalarımı hızlı bir şekilde yaparak şöyle hemen fincanınızı açmak istiyorum. Evet. Şöyle sizler de görün ve ben de bakıp hemen yoruma başlayacağım. Evet, bakın sıkıntınız bir köşeye toplanmış. Ya bu şu demek aslında. Diyorsunuz ki şimdi belli başlı bir sıkıntı var. Bu sıkıntı çok kolay kolay bitmez. Yani nedir? Mesela ben hayatımda hiçbir zaman zengin olmadıysam para benim için her daim bir sıkıntıdır, değil mi? Çünkü tamam geçinebiliyorumdur, yemeğimi yiyebiliyorumdur. Ama işte seyahat ederken düşünmek zorunda kalıyorumdur, tatil yaparken düşünmek zorunda kalıyorumdur. O zaman şunu bir süre bir görmeyeyim ben onu gibi bir şey. Anlatabildim mi? Yani hayatınızda var olan belli aralıklarla ya da devamlı olarak yaşadığınız bir sıkıntıyı artık bir köşeye atıp kendinizi daha sizi mutlu eden şeyleri düşünmeye yorarak bir açıkçası görmezden geleceksiniz arkadaşlar. Bunun bir rahatlığı olacak. Bu arada nasıl desem, böyle hayatınıza yerleşmiş, çöreklenmiş ve gitmeyeceğini düşünen birini böyle pat diye şutladınız mı hayatınızdan? Bir anda ters dönmüş bir şekilde ne yapacağını şaşırmış bir durumda, vaziyette duruyor. Yani şöyle, karşınızdaki o beni unutamaz, o beni bırakamaz, o benden vazgeçemez, onun benden başka arkadaşı yok. Ya da o benim gibi kimseyi sevemez. İşte neyse artık sevgili, arkadaş, dost, akraba, komşu hiç fark etmez. Sanki böyle bir düşüncedeymiş de siz bir anda onun o bakış açısını fark edip de bir anda tepki verip bırakınca böyle bir kala kalmış gibi sanki bunun hezeyanını yaşıyor hala açıkçası. Bir de sabrınızın bolca test edildiği bir dönemdesiniz arkadaşlar. Sürekli bir şeylere sabretmeniz gerekebilir. Yani burada diyebilirsiniz hani niye böyle oluyor? Niye sürekli bir şeyler net değil ya da insanlar benim sabrımı sınıyor? Niye böyle kişilerle sınıyor? İşte birazcık böyle bir dönem denk gelmiş. Olunca üst üste olur. Sonra bir açılır arkadaşlar, bir daha böyle denk gelmezsiniz. Birazcık evet sabırlı olmanız gereken bir dönemdesiniz açıkçası. Birçok konuda belli spesifik bir şeyden bahsetmiyorum.
Bunu söylüyor. Evet, elinizi öyle bir mutlu açmışsınız ki sanki bir tarafınız da dans eder gibi. Bu ne demek? Böyle çok dua etmişsiniz de kabul olmuş. Şimdi şükretmek için böyle bir elinizi açıp oynuyorsunuz gibi. Böyle çok istediğiniz bir şey var mıydı arkadaşlar? Bir vadeye kadar olacak, bir hafta ya da ayın 1'i, 11'i, 21'i gibi bir tarih. Bilmiyorum ama elinizi öyle bir açmışsınız, öyle bir mutlusunuz ki oh sonunda oldu dediğiniz bir şey. Sizin için anlamı büyük olan bir şeyin gerçekleşmesinden bahsediyor. Çok yorulduğunuz için bir şeyleri salıyorsunuz arkadaşlar artık. Yani şunu şöyle yap demek yerine artık yani doğruyu göstermek, açıklama yapmak, müdahale etmek gibi şeylerden vazgeçmek diyeyim aslında kısaca. Yani eskiden olsa ya bu böyle olmalı arkadaşlar, bak yanlış yapıyorsunuz. Bak bunu böyle yaparsanız böyle olur. Ya da bakın bu aslında bu yüzden gibi. Yani ya da dur onu öyle yapmayın yanlış. Ama saldım ne olursa olsun ben mi kurtaracağım dünyayı bakışına geçmek gibi. Çünkü bir şeyleri değiştiremeyeceğinizi anlamışsınız sanıyorum. Bir de fazla efor harcamak var. Şunu fark etmiş olabilirsiniz. Ben neden sorumluluklarımdan fazlasına karışıyorum ki? Yani iş ortamınızda sizin bir şeyleri doğru yapmanız sizin sorumluluğunuzda. Hadi ekip arkadaşınızınki de olsun ama başkalarına da hani onların iyiliği için söylüyorsunuz ama bana ne yaparsa yanlış yaparsa kendisi çekecek değil mi? Koca insanlar artık, kimse çocuk değil. Aslında bunları da fark etmek diyeyim. Örnek olarak verdim onu tabii ki. Bambaşka konularda da olabilir. Resmi giyimli bir yere gideceksiniz sanki arkadaşlar. Hani böyle daha giyiminize özen göstereceğiniz. Yani mesela bir iş görüşmesine giderken evet giyimimize özen gösteririz. Ya da resmi bir davete katılırken ne bileyim hani buna benzer bir ortamda bulunabilirsiniz ama aydınlık ve temiz görünüyor. Biraz keyif almaya ihtiyacınız var. Ya nasıl desem bu tarz bir şey yok sanki sizde. Yaptığınız şeyler ya görev ya sorumluluk ya da zorunluluk arkadaşlar sizin hayatınızda. O yüzden biraz daha bir şeylerden keyif almanız lazım. Yani yaptığınız basit şeyler bile sanki görev gibi. Ama şu yemeği yiyeyim de hadi ortadan kalkıversin. Yemek faslı bir geçsin. Bu yemekten keyif almanız mümkün değil. Yani o yemekten keyif almanız için böyle gerçekten acıkmanız ve o yemeği arzulamanız lazım. Onu canınızın çekmesi lazım. Anlatabildim mi? Yani arkadaşlarınızla buluşmak böyle dur kırmayayım hadi çağırmış madem hadi gideyim de gönlü olsun gibi. Ama diyor böyle olmamalı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden birazcık keyif alacağınız şeylere yöneltin kendinizi. Birçok şeyi görev olarak yapıyorsunuz. Bu da size zevk vermiyor haliyle. Elinizde bir makasla geziyorsunuz arkadaşlar. Bu da insanların gözünü korkutuyor. Ne demek bu? Her an hepinizle ilişkimi de kesebilirim, bağlantımı da koparabilirim. Beni hiçbir şeyle korkutamazsınız. Siz bu moda geçince onlar korkmaya başlamış sanki. Bir korku enerjisi ters dönmüş, yani yer değiştirmiş gibi. Böyle bir durum var açıkçası.
Böyle bir ortalığı topluyorsunuz ama bu sizin için daha çok bir şeyleri gizlemek gibi. Yani ortada delil bırakmayayım da ne yaptığımı bilmesinler. Bakın bu özellikle gizli saklı bir şeyler yapmanız anlamına gelmiyor. Ama neden bilsinler ki? Neden anlasınlar? Her şey bu olup bitsin, ondan sonra öğrenirlerse de öğrensinler. Ama ben yaparken, yapım aşamasındayken, daha başlangıcındayken kimse hiçbir şey öğrenmesin gibi. O yüzden evet, bir şeyleri daha gizli yapacağınızı görüyorum. Delil sayılabilecek şeyleri de ortadan kaldırmak diyeyim. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bakın şöyle göstermek istiyorum. Sizsiniz ve karşınızdaki. Önünüzde bir engel var ve üstünde de şöyle bir, nasıl desem, korkunç bir şey işte, canavar gibi, yarasa gibi. Bu ne demek? Sanki hani öyle bir şey değildir diye düşünüyorum ama hani biri sanki büyü yapmış da birisiyle aranızı açmaya çalışıyor gibi. Bu ne demek biliyor musunuz? Aranıza nifak sokmak. Yani burada bir kişiyle aranız bozuldu mu? Mesela sevgilinizle, eşinizle gibi ikili ilişki olması daha yüksek bir ihtimal. Fakat başka yönden de mesela bazen anne evlat ilişkisinde, baba oğul ilişkisinde ise yani bunları da bozan fitneler olabilir arkadaşlar. Yani biri laflarıyla dolduruyor olabilir, gerçekten büyüyle vesaire uğraşıyor olabilir. Büyünün etkisi olacağı için demiyorum arkadaşlar. Yani ben açıkçası şuna inanıyorum. Bir insan kendi enerjisini düzenlediği ve hiç kimseyi takmadığı sürece hiçbir şey onun üstünde etkili olamaz. Ne büyü, hatta nazar bile etkili olamaz. Nazar neden etkili oluyor? Biz kendi enerjimizi iyi yönlendiremediğimiz zaman başkasının enerjisinin etkisi altında kalıyoruz. Burada da bu var sanki arkadaşlar. Yani evet, birinin sözlerinden, laflarından ya da işte böyle bu tarz kötü negatif enerjilerinden dolayı biriyle aranız açılmış olabilir. Burada üçüncü kişilere bir bakın lütfen. Kimin etkisi var, kim ne demiş, kim ne yapmış da bu noktaya gelmişsiniz. Özellikle ilişkisel anlamda olması daha yüksek bir ihtimal. Görmüyorsanız da görünmezin, yani görünmeyenin ardında bir şey olabilir. Bir de bir kişiyle ben sizin uzun ve derin bir konuşmanızın olacağını görüyorum. Yani daha önce yapmadığınız bir sohbet, daha rahatlatıcı, dertleşme gibi sanıyorum daha çok. Şu bir hafta 10 günlük bir süre zarfında birisiyle böyle bir durumunuz olacak. Bir de sürpriz karşılaşma ve görüşmeleriniz olacak diyeyim arkadaşlar ama beklenmiyor. Hani bu planlanmış değil. Bir anda ortaya çıkabilir açıkçası. Ve şöyle tabağınıza geçelim. Tabaktakileri de yorumlayalım. Evet, hane içinizde niye herkes böyle birbiriyle bir konuda uzlaşmaya çalışıyor gibi. Ailecek böyle hani uzlaşamadığınız ya da bir karar birliğine varmanız gereken bir durum mu var acaba? Sanki böyle bir şey var ya da bir dış etkenden dolayı bir şey sürekli aynı konu evin içerisinde de dönüp dolaşıyor olabilir.
Bu arada duygularınızı bu ara ifade etmekte zorlanmayacaksınız. Gözyaşlarınız da hızlı hızlı aktı. Yani üzgünsem ağlarım. Komik geldiyse gülerim. Sinirlendiysem tepkimi veririm. Hani o tepkileriniz istemsiz bir şekilde çıkacak zaten. O duyguları yaşamakla ilgili sorun yaşamayacağınızı görüyorum arkadaşlar burada. Birazcık daha rahat olacaksınız açıkçası bunu söylüyor. Bir telefon görüşmesinde biraz kızıyorsunuz arkadaşlar. Karşınızdakinin üslubu sinirinizi bozmuş olabilir. Söylediği bir şey canınız sıkılmış olabilir ya da konuşması, tavrı bilmiyorum. Belki de bazı kişileri sevmeyiz. <laughs> Gıcık olduğunuz birisi de aramış olabilir bilmiyorum ama etkisi kısa sürüyor diyor. Sonrasında sanıyorum ya aynı gün ya da bir gün sonra gibi güzel bir telefon görüşmesi veya da sosyal bir etkileşiminiz olacak. Mesajlaşma gibi veya sosyal medya aracılığıyla konuşmak gibi. Bunun sizi rahatlatması da evet o öncekinin etkisini üstünüzden silip götürecek açıkçası. Ama arkadaşlar ben bakın yine bak görüyorum şurada gördünüz mü? Kambur gibi böyle bir canavar gibi eli gördünüz mü? Cadı gibi bir şeyler var. Bakın birisi resmen sizin üstünüzde negatif enerji çalışıyor. Lütfen, lütfen etkilenmeyin. Kendi enerjinizi her daim yüksek tutun. Bana kimse bir şey yapamaz. Ben mutluyum. Kimse enerjimi bozamaz. Bakın bu kafaya geçin. Gerçekten etkilenmeyeceksiniz. Ama biri sizi korkutmaya mı çalışıyor desem, kendi fikirlerini size empoze etmeye mi çalışıyor desem, yani yönlendirmeye mi çalışıyor, korkutmaya mı çalışıyor, bir şeyler yapıyor yani. Bakın bu rüyalarınıza bile girebilir, yansıyabilir. Burada her şeyi çok iyi analiz edip ona göre o tuzağa düşmeyin arkadaşlar. Yani korkutmak için ne bileyim elinden geleni yapıyor. Birisi bu ara gerçekten sizinle uğraşıyor olabilir yani. Dikkatli olun demiş. Birkaç yerden para mı bekliyorsunuz arkadaşlar? Şimdi 2 haftaya kadar bir tanesi gelecek, onu söyleyeyim. Ama diğeri veya diğerleri kaç yerden beklediğinizi bilemem. 3-4 yerden de bekliyor olabilirsiniz. Bir tanesi gelecek diyor 2 hafta içinde ama diğerleri evet gecikebilir. Yakın zamanda başka bir para girişi görünmüyor. Ama beklenti olarak var gibi sanki birden fazla para beklentisi. Ama evet gecikmeli olarak gelebilir. Bakın bu arada gördünüz mü? Hane içinizde üst üste gizlenmiş ne kadar göz var. Hane dışında da var bu arada. Fakat hane içindekiler sizi daha çok rahatsız edebilir. Hane içinde özellikle kendi içinizde, yani şöyle evin içerisinde de sanki bir kamera var da izleniyormuşsunuz gibi hareketleriniz rahat olmayabilir. Yani bu ne kadar severseniz sevin, annenizin gözü üstünüzdeymiş gibi gelebilir. Eşinizin gözü üstünüzdeymiş gibi gelebilir. <clears throat> Ya en basitiyle ya şu kanalı açıp izleyeceğim, izleyemiyorum. Şunu yapacağım, mesajımı mı okur acaba falan. Hani bu tarz durumlarınız olabilir. Biraz hane içi kan bağınız olan ya da şu olabilir. Aynı evde yaşamıyorsunuzdur ama kan bağınız olan kişilerden bahsediyor. Onların size karşı bir aşırı merakı olabilir ve bu da sizi rahatsız edebilir. Fakat dışarıda da var arkadaşlar. Bu ara evet biraz fazla merak edilebilirsiniz. Dışarıdan da gözler çıkmış ama siz diyorum ya dışarıdakilerden rahatsız olmuyorsunuz sanki. Daha çok işte o kan bağınız olan, akrabanız olan kişilerinki daha çok rahatsız ediyor gibi sizi. Bunu görüyorum. Evet, bir bumerang çıkmış, karşısında da telefon. Yani ne demek? Diyor ki bir telefon görüşmesine aynı cevabı vermek diyeyim. Hani birisi size bir laf atmış sanki siz de bir telefon aracılığıyla aynı cevabını vermek gibi. Bumerang çünkü atarsın geri gelir. Hani burada bunun gibi bir şey var. Onu aynı şeyi aynı şekilde karşılık vermek diyebiliriz. Böyle bir durumu gösteriyor. Evet. Karşılıklı bir kişiyle böyle oturuyorsunuz ama hani şey gibi bir şeyler yapmamız lazım ama ne yapalım gibi oturup düşünmek birlikte. İkinizin de aynı sorundan muzdarip olduğunuz bir konuda derin bir düşünceniz olabilir arkadaşlar. Yani nedir? İkinizin de para sıkıntısı varsa ya bir parayı bizim bulmamız lazım ama nasıl? Şuraya mı yatırım yapsak, böyle bir girişim mi yapsak, şöyle bir iş mi kursak gibi gibi böyle bir düşünceniz olabilir. Bu konuşulduğu an hemen bulunmayacak arkadaşlar. Yani öyle hemen bir rahatlama yok ama belki bu konuşmalar birden fazla kez tekrarlandığında evet bir tık daha sizi rahatlatan bir sonuca ulaşacağınızı görüyorum. Ve bir sevinç gözyaşınız var bakın ama akmıyor bir türlü. Bak zor zorla aktı. Bu da şu var, sevincinizi daha çok gizlemek istiyorsunuz sanıyorum. Belki yakın geçmişinizde çok fazla nazar etkisi aldıysanız mutlu olduğum anları kolay kolay kimse anlamamalı, kimse bilmemeli düşüncesi de baskın gelmiş olabilir sizin hayatınızda. Bunu da söylüyor. Bu arada birden fazla kişiye sinirlenebilirsiniz arkadaşlar bu ara. Çünkü bir kaşlarınız çatık, gözleriniz de böyle imalı bakıyor gibi. Birilerine karşı biraz agresif tutum sergileyebilirsiniz. Bu da sanıyorum artık birden fazla kez aynı şeyleri yaptıysa bunun siniri olarak sizden artık bir daha tepkisel bir hareket geliyor olabilir. Bu arada bulunduğunuz bir ortamı bir anda terk edebilirsiniz tepki olarak. Yani ne gibi? Hani şuraya gidelim dersiniz, kimse sizi duymazdan gelir, istediğiniz hiçbir şey yapmaz. Tamam siz takılın o zaman ben gidiyorum gibi bir şey aslında. Burada şu var, hani yani ben sizi umursuyorum da siz niye beni umursamıyorsunuzun artık gerçekten tepki olarak çıkmış, dışa yansımış hali. Gerçekten de budur. Kendinize ait olmadığınız, ait hissetmediğiniz bir yerde durmayacaksınız, gideceksiniz arkadaşlar. Yani uyum sağlamak zorunda değilsiniz. Hep uyum sağlayan kişi sizseniz artık biraz da onların size uyum sağlaması gerekir. Bunu anlamak ve buna göre hareket etmek diyebiliriz.
Ve son olarak bunları da söyleyerek bugün de falınızı burada sonlandırıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.